Fenerbahçe'den Euro iki bin yirmi dört ün yıldızına kanca. Jose Mourinho gözüne kestirdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Euro iki bin yirmi dörtte gösterdiği performansla dikkat çeken başarılı futbolcuyu listesine dahil ettiği öğrenildi. Sarı lacivertlilerin başarılı futbolcuyu transfer etmek istediği belirtildi. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de kurmaylar gelecek sezon adına transfer çalışmalarına başladı. Sarı lacivertlilerin Euro iki bin yirmi dört performansıyla beğeni kazanan yıldız futbolcuyu renklerine bağlamak istediği aktarıldı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun başarılı futbolcunun transferini istediği kaydedildi. Sabah'ın haberine göre, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Gürcistan'ın yıldızını gözüne kestirdi. A Milli Futbol takımının maçlarını yakından takip eden Jose Mourinho'nun George Mikautadze'den etkilendiği belirtildi. Sarı lacivertlilerin, Gürcü forveti renklerine bağlamak istediği kaydedildi. George Mikautadze, Gürcistan milli takımının Euro iki bin yirmi dörtte oynadığı Türkiye ve Çekya maçlarına ilk on birde başladı. yirmi üç yaşındaki santrfor, iki müsabakada da gol atma başarısı gösterdi. Metz, geride kalan sezonda Avak'tan kiraladığı George Mikautadze'nin satın alma opsiyonu maddesini kullandı. yirmi üç yaşındaki santrforun güncel piyasa değeri on beş milyon euro.